için sizin açınızdan kontratı bulmaktan daha da önemli. Rakibin sistemini bozmak çok çok önemli. Amerika'ya geldiğim zaman yıllar önce öğrencim var. Bir tanesiyle oynuyorum. Bir regional turnuvalar var burada. Regional turnuvalar da özelliği şu, aynı turnuva size daha fazla para ödüyorlar oynamak için. E peki dedik, oynuyoruz. Bir rakipler geldi, bir konvansiyon oynuyorlar. Ben hemen benim ortağım da acemi bir ortak tabii. Tecrübesiz ama çok iyi bir benim dostum, arkadaşım, sponsorum. Dedim ki Justin dedim, e, şurayı şöyle böyle yapalım dedim. Aa, rakipler baktım, olmaz olmaz dediler. Hemen hemen başlayalım, hemen başlayalım dediler. Sistem, rakiplerin sistemi Sanzato açına nasıl araya giriyorlar? Konuşmamızı müsaade etmek istemiyorlar. E onlar işin farkındalar. Yok dedim.
Melih abi, geçen haftadan e, biliyorsunuz e, internet problemi yaşadığımızdan dolayı yarım kaldı.
Buyurun.
Fakat biz beşinci borda kalan olan kaydı yaptık. O beşinci borda kadar olan şeyi e, bir program olarak zaten sevgili seyircilerimize yayınlayacağız.
Tamamdır. Yaptık. Tamam, oradan devam edelim.
Bugün bugün beşinci board'dan itibaren devam edin.
Oradan devam. Evet, tamamdır. Şimdi, şimdi bakın arkadaşlar. Sanzato açışlarına karşı en iyi konvansiyon Lendi'dir. Lendi, Stayman kadar olmasa da çok değerli bir konvansiyon. Lendi oynamalısınız. Dededen kalma konvansiyon, Lendi. Yani bir Sanzato'ya iki tref diyorsunuz, majörleri var. Şimdi ben de bir konvansiyon yarattım yıllar önce. Konturda majör ve minör. Böylece Lendi'yi tamamlayan bir konvansiyon. Ben demiyorum ki benim konvansiyonum Lendi kadar önemlidir. Hayır. Ama Lendi'yi tamamladığı için önemlidir. Yani kontur atıyorsunuz bir majör bir minör olarak. Peki iki karo diyorsunuz karolar, iki kör diyorsunuz körler, iki pik diyorsunuz pikler. Peki bir Sanzato açışına rakip nasıl araya girerse sizi darmadağın eder. Sizin bütün sisteminizi bozar. Çok zorlaştırır işi. İki karo diye araya girerse. Yani bir Sanzato'ya natürel iki karo diye araya girdin mi rakip hapı yuttunuz. Çok iyi düzenlemeleriniz olması lazım. Çok iyi sisteminiz olması lazım. Şimdi biz tabii Sanzatu'ya araya gire, girişleri yaptıktan sonra bir süre sonra da rakip araya girilince, girince ne yapılır yapacağız. Bu da çok önemli. Bu da sanzatu açanlar için önemli. Rakip beş puanla araya giriyor, sizi darmadağın ediyor. Bütün sisteminiz bozuluyor. Siz çok iyi bir hazırlık yapmalısınız. Rakip araya girdiği zaman ne yapılır diye. Arkadaşlar, sanzatu, kuvvetli sanzatu açışından sonra araya girdiğimiz zaman gayemiz zon bulmak değil. Siz eğer ben acaba zon var mı, zon yok mu diye araştırmaya kalkarsam, böyle bir çaba içinde yaparsam yüzde doksan kaybederim. Peki hep gayeyi, ana gayem yarışmayı kazanmak olursa yüzde doksan yedi kazanır. Yüz elde beş kere belki zon olur araya girdiğiniz zaman sanzatu açışına. O da şartları bilmek lazım. Majörde buluşacaksın, dengeli uzun tutuşun olacak ve top kalite onörlerin olacak. Bu iş damlarla, valelerle olmaz. Yani aslar, ruа, as ve asrualarla olur. Çünkü rakip sanzato açan burada, siz şuradasınız. Bütün onörleriniz rakibin tarafı, rakip tarafından eziliyor. Bunu bilmek lazım. Ana gayeniz zon bulmak değil, yarışmayı kazanmak. Bir kere dengeli ellerle hiç zona gitmek üzere çaba sarf etmeyeceksiniz. Çok özel durumlar. El değerlendirmesi çok önemli. Nedir el değerlendirmesi? Benim ortağımda pikler ve körler var. Ben de bu renklerdeki bütün onörler değerli. Her türlü onör değerli. Birinin uzun, birinin kısa olması çok değerli. Peki tref ve karo ruaları, rua valeleri, rua adamları ne? At çöpe. Onları saymayacaksın. Onlar işe yaramaz. Çünkü ortakta onlar kısa. Yani sizin ortağınızda bir tane tek karo varsa, sizde az karo varsa bir el yapar. Löve kaybetmezsiniz ondan. Ruadan vale varsa bir löveyi kaybedersiniz. Sanzatu açılarına karşı birçok konvansiyon geliştirilmiştir. Birçok. Herkes kendi konvansiyonunu yaratabilir. Önemli olan iyi bir konvansiyon, iyi bir uygulama olmak. Lendi'den iyisini yaratamazsınız. Dolayısıyla Lendi'yi kullanacaksınız. Gerisi ne isterseniz onu.
Benim tavsiyem Toby double kullanmanız Lendi'yi tamamladığı için. Lendi kadar iyi olduğu için değil. Peki hangi konvansiyonu kullanmayacaksınız? Kat'a ve zira. Bu demek. Asla. Kullanmayacaksınız katiyen. Katiyen kullanmayacaksınız. Son derece kötü bir konvansiyon. Son derece kötü. En iyi konvansiyon nedir bir sanzatuya? İki kör deyince kör olması siz. Bir sanzatu, iki kör. Körlerim var. Daha iyi konvansiyon yok. Bir sanzatu, iki pik, piklerim var. Bir sanzatu, iki karo, karolarım var. Bir sanzatu, iki tref, majörlerim var. Peki kötü konvansiyonlardan bir tanesine ceza konturu kullanmak. Bir sanzatu açına ceza konturu kullanmak iyi bir deklarasyon değil. Faydalı değil. Çünkü unutmayın, iki tarafı keskin bir kılıç gibi. Kendiniz de kesebilirsiniz, rakibi de kesersiniz. Peki çoğunlukla kimi kesersiniz? Kendinizi. Çünkü rakip sanzatu açmış. Siz bir şey konuştunuz mu iki seviyesine çıkmanız gerekiyor. Dengesiz el olması gerekiyor ortak. Ama olduğu da malum değil. Rakip bir sanzatuda kalıyor. Puanlar on beş sizde, on beş onda, on altı sizde, on beş onda, otuz otuz iki puan. Geriye kalıyor sekiz puan. beşi burada, ikisi ortağınızda veya altısı burada, ikisi ortağınızda hapı yuttunuz. Bir de atak ediyorsunuz. Şimdi bakın. Kuvvetli elden dışarı çıkmak daima löve kaybeder. Zayıf elden kuvvetliye doğru gelmek lazım. Siz kuvvetli elinizden atak ediyorsunuz bu taraftaki kuvvetli ele doğru. Eğer iyi bir atağınız yoksa mutlaka kaybedersiniz. Tüm bunları nazara itibari alın. Hayvan sevgisi çok önemli bir şey. Hayvanları sevmek lazım. Hayvanlar masum. Hayvanlar çaresiz. Onlar sizin elinize bakıyorlar. Son yaptığımız el buydu. Şimdi bu el, bu ele bir, bir daha bakalım bizim prensiplerimiz çerçevesinde. Bu eli yaptık ama bakın pas nasıl düş, burada konvansiyonu değil, nasıl düşünmemiz gerektiğini öğrenmek için bu ele bakalım. Bir sanzatu, pas, pas, iki tref diyor şimdi orada. Majörler var.
Bu el iki seviyesinde araya girmek için biraz zayıf. Peki bu elin iki seviyesinde araya girmesi için ne olması lazım? As rua on dokuz beş tane pik olursa bu el bir sanzatuya iki tref der. Yani pik üçlüsü rua olursa bu el bir sanzatu iki tref der. Ama bu el bu poz durumuyla bir sanzatuya iki tref lendi yapabilecek durumda değil. Ama tabii balancing pozisyon için mükemmel. Şimdi bakın nasıl düşünün. Bak, Güney'in eline bak. Bu size anlattığım pozisyonlardan biraz farklı. Çünkü neden? Ben sanzatu açanın üstündeyim burada. Ben onu empasa alıyorum. Sanzatu açan beni empasa almıyor. Ben onu empasa alıyorum. Buna rağmen zona gitmek için yetersizim. Çünkü partner uyandırma pozisyonunda iki tref demiş. Şimdi arkadaşlar, bridge prensiplerinde şu var. Ortak araya girdiği zaman onu sıçramayla tutmak bir baraj konuşmasıdır. Yani bir karoya bir pik derse ortağınız, sizin üç pik demeniz bir baraj konuşmasıdır. Peki zonla ilginizi nasıl gösterirsiniz? Bir karo bir pike iki karo dersiniz. Kübit yaparsınız. Zonla ilginizi gösterirsiniz. Peki ben ortağımı bir karo bir pik üç pik dedim. Nedir? Hemen tarif edeyim. üç ile altı puan arasında dörtlü beşli kozum var, dengeselim var. İşte bu kadar. dört puan yeter mi? Yeter. Bu bir zon daveti değil. Bu arada çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Unuttum bu hatırlatmayı. Arkadaşlar, eşiniz araya girdiğinde, bir karo bir pik dediğinde yeni rengi forcing oynam, oynuyorsanız çok acele bundan vazgeçin. Bu birici katleder. Kesin katleder. Oynanmaz böyle bir iş. Yani bir karo bir pik iki tref dediğinizde o onu konuşmaya mecbur ediyorsanız oynanmaz. Kesinlikle oynanmaz. Kim oynuyorsa, kim oynuyorsa yanlıştır. Dünyada hiçbir iyi çift böyle bir şey oynamaz. Şimdi yıllar önce bir, ben tabii e, benim takımım var, profesyonel takımım var, e, Justin Owner'ı e, ve oraya oyuncular davet ediyorum. Bir Çinli oyuncu grubu davet ettim bir tanesi. Bir tanesini de kendime aldım. Biraz konuştuk falan ama overcall konuşmadık tabii. Araya, ben bir araya araya girdi.
Ben bir renk değiştirdim, beğenmiyorum onu. Hemen konuştu. Tabii felaketül azim oldu. Büyük felaket. Ya dedim sen nasıl konuşuyorsun dedim bu elle. E dedi bu forcing dedi. Sen dedim böyle bir oynayan bir insan bulabilir misin dedim. Böyle bir forcing oynayan bir tane usta oyuncu bulabilir misin dedim. Şaşırdı kaldı bu Çinli. Gitti Versace'ye. Alfredo Versace'ye gitti. Dedi ki Alfredo dedi, size bir şey sorabilir miyim dedi. E peki sor dedi Alfredo. Alfredo benim arkadaşımdır. O da beraber gittik. O sor dedim şimdi dedim ona. Sordu. Dedi ki rakip araya, siz dedi araya girince ben renk değiştirsem nedir dedi. Alfredo ona cevap verdi. Non-forcing dedi. E peki dedi nasıl olur böyle bir şey dedi. Dedi ki Alfredo ya dedi biz dedi yedi puanlı araya giriyoruz. altı puanlı araya giriyoruz. E sen renk değiştirdiğinde ben ne konuşacağım burada dedi. Bir tarihte ben Türkiye'den ayrılmıştım. Türkiye'deyken tabii Mark Lawrence'in kitabı da böyle yazıyor. Böyle başka türlü oynanmaz. Türkiye'ye geri döndüm. Baktım bizim takımımızda benim eski takımdaki birkaç eleman oynuyorlar. Renk değiştirmeyi forcing oynamaya başlamışlar. Ya dedim buna peki bir karo bir pik, bir kör dedim. Siz de bir pik dediniz. Bir sanzatunun limiti kaç dedim. Baka kaldılar yüzüme. Bir karoya bir kör dedim. Ortakta bir pik dedi. Forcing oynuyoruz. Ben dedim herhalde dedim siz bir sanzatuyu altı sekiz oynuyorsunuz. Öyle. Ben Rua'dan beşli kör, vale üçlü karoyla bir karo, bir karoya bir kör demişsem, sen de bir pik demişsen, bir konuşma yapacağıma göre bir sanzatu yapacağım. Başka ne yapacağım? Körü tekrar edemem. Kim kısa? İkili. E bir sanzatunun limiti altı sekiz olmalı dedim. Baka kaldılar yüzüme. Oynanmaz. Rakip ortak araya girdiği zaman renk değiştirmek forcing oynanmaz. Her el batarsınız. Bir de başka bir şey, korkudan araya giremezsiniz. Çünkü bir karoya ben Rua'dan onlu dokuzlu beşli körle araya girmek bridge prensibidir. Araya giremezsiniz. Çünkü siz araya girince ortakta bir renk konuştu. E ne yapacaksınız? Heh. Onun için benim Competitive Bidding kitabım, İngilizce kitabım bunları çok iyi, çok iyi anlatıyor. Tavsiye edilen kitaplar listesinde. Amerika'da bir numara. Bunun için ortak araya girdiği zaman renk değiştirmek forcing oynanmaz. Senin rengini beğenmiyorum. Ben de uzun rengim var ama sen çok kuvvetli bir ele sahipsen, beni tutuyorsan konuşabilirsin. Şart değil pas geçmek. Ama bileceksin ki non-forcing bir konuşma benim yaptığım. Bende zayıf bir el var. Şimdi bu ele dönelim tekrar. Bu ele dönelim. Bir sanzatı, iki tref. Şimdi ben zonla ilgiliyim. Üç kör dedim. Ne diyorsun çekirge? Hocam şaka mı yapıyorsun? Sen biraz önce söyledin. Üç kör demek preemptif bir konuşma, bir baraj konuşması.
E, o zaman ne yapacağım çekirge? Ben nasıl ortağımı davet edeceğim sonra? Çünkü bende bir zon daveti yapacak el var. Neden var? Çünkü ben sanzato açanın üstündeyim. Benim bütün onörlerim değerli. Aslan körüm var. Rua karom as gibi. Asvale trevlim de rakibi empası alır nitelikte. O zaman ne yapacağım? Nasıl zona davet edeceğim ortağımı? Söyle bakalım çekirge. Hocam iki karo diyeceksin. İki karo senin uzun rengin ne diye soruyorsun ortağına. Ortağına soruyorsun. Hangi majörün daha uzun diye soruyorsun. Pas. O uzun majörünü gösteriyor. Şimdi sen bir daha konuştun mu zon daveti oluyor. Üç kör. Pas. Peki kuzeyin eli ne der çekirge? Hocam bana kalırsa pas der. Çok zayıf değil mi kuzeyin eli? Ama çekirge sen zaten pastan geçmiş gelmiş bir oyuncusun ve süper kalite bir elin var. Niye süper kalite? Hiç kayıp puanın yok. Bütün puanların efektif. Dolayısıyla zonu kabul etmelisin. Dört kör demelisin. Bu daveti kabul etmelisin. Şimdi sen biliyorsun ki ortağın çok çok iyi bir ele sahip. Dörtlü de körü var. Peki bu işin nasıl olduğunu anladın mı Çekirge? Anladım hocam. Şimdi ortağımı sıçrayarak tutmak baraj konuşması. İki kör iki pik demek tercih, iki karo demek uzun majörünü soruyor. O uzun majörünü söylediği zaman sen bir daha konuşursan zon daveti olur. Evet. Yeni ele gelelim. Prensipleri öğrendik. Prensipleri öğrendik. Evet. Pas, pas, bir sansatı açıyor. İki treftiği araya giriyor. Şimdi benim elim aslında çok iyi bir el değil. Neden çok iyi bir el değil? Çünkü Rua Karo iyi bir puan değil. Rua Karo kötü bir puan.
Peki ne yapacağım burada? Rua karo kötü bir puan. Ama benim de dörtlü pikim var. As pikim var. As körüm, as treflim var. Singleton körüm var. Ortak iki seviyesinde araya girmiş. Hemen iki pik demekten de iyi bir elim var. O küçük bir davet konuşması yapmayı planlıyorum. Diyorum ki yani ben bir davet konuşması yapayım, bir ara, zon araştırması, çünkü güzel bir elim var. Pas, iki karo diyorum. Pas, uzun majörünü soruyorum. İki kör diyor. Pas, iki pik diyorum. Pas, pas, pas. Geçiyor. Şimdi bakın, deminki elle çok daha zayıf bir elle daveti kabul etmişti. Burada çok daha iyi bir elle daveti kabul etmiyor. Neden? Çünkü buradaki pozisyon şöyle. Burada ikinciden araya girmiş. Çok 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 iyi bir el yok. Peki de sadece dörtlü. Evet. Diyelim ki iki pike rua tref çıktı. Bu da trefliği bağışladı. As pik pik oynarsa, as pik pik oynayarak kontratı batırır. Şu anda. O şimdi ortağında vale tref olmadığını görüyor. Evet. Yani dört piki batırır. İki körü değil, sorry. Evet. Pas. Bir sansatu. Pas. İki tref. Araya giriyor. Sonra pardon. Majörlerim var. Pas. İki kör diyorum sadece. Peki neden? Peki neden sadece iki kör diyorum da üç kör demiyorum? Çünkü neden sadece iki kör diyorum da üç kör demiyorum? Çünkü üç kör daha zayıf bir el gösteriyor. üç, beş, altı puan diye anlaştık. Üç kör zayıf bir el ve dengesiz. Bu hem denge. Peki zonla ilgilenecek bir ele sahip değil. Bu elin zonla ilgilenecek durumda olabilmesi için elinde bir as daha olması lazım. Mesela ya as tref ya rua pik olması lazım. Elinde ya as tref ya rua pik olması lazım. Ancak o şartta zonla ilgilenebilir. As tref ya da rua pik. Bakın hep hep kaliteli onörlerden bahsediyorum. Rua trefle olmaz bu iş. Rua trefle olmaz bu iş. Çünkü rua tref löve yapmaz. Bir sanzatu, bas, bas. Şimdi bu uyandırma. Kuzey'in eline bakalım. Kuzeyde mükemmel bir el. Mükemmel bir el var. Mükemmel. Neden mükemmel? Çünkü sadece aslar var. Dörtlü koz tutuşu var. Rua'da ikili pik var. Peki bu el şunu söyler mi? Dört kör der mi? Demez hocam. Nasıl? Niye demesin çekirge? Çünkü hocam uyandırma konuşması yaptı ortak. Şayet ortak direkt araya girseydi bu el hemen dört kör. Ama ortak uyandırma konuşması yaptığı için bu elle hemen dört kör demek doğru değil. Belki ortak çok zayıf. Ne yapacağız? İki karo diyeceğiz. Uzun rengini soruyoruz. Ortak iki kör körü uzun diyor. Bas. Üç kör diyoruz. Bas. Güneyde dört kör diyor. Mantığı anlamak lazım. Arkadaşlar, muhakeme tarzını anlamak lazım. Bu el direkt araya girerse daveti kabul